Mitingi vardı. Şimdi Ankara'da alabildiğine açılım, yeni çözüm süreci kulisleri konuşuluyor, seslendiriliyor. Peki Diyarbakır'da neler yaşanıyor? Bakın Ankara'nın tam karşısında Diyarbakır'da neler yaşanıyor?
DEM Parti, Abdullah Öcalan'ın ailesi ve avukatlarıyla görüştürülmesi talebiyle Diyarbakır'da miting düzenleyecekti. Valilik izin vermedi. Başka kentlerden eylemcilerin gelmesine de izin vermedi. Bunun üzerine DEM Partililer Sanat Sokağı'nda bir basın açıklaması yaptı. Polis geniş güvenlik önlemi aldı.
DEM Parti Kürt sorunu çözülmesi için üzerine düşen bütün görev ve sorumlulukları layıkıyla yerine getirmeye hazırdır. Türkiye barışı için DEM Parti, Kürt halkı, Türkiye emekçileri hazırdır, öyle değil mi?
Sabah saatlerinde Diyarbakır'ın ofis semtinde bir araya gelen grup, mitingin yapılması planlanan istasyon meydanına yürümek istedi. Emniyet yetkililerinin DEM Partililerle yaptığı görüşmeler sonucunda Sanat Sokağı'nda basın açıklaması yapılmasına müsaade edildi.
Bütün Türkiye'ye sesleniyoruz değerli arkadaşlar. Yeni bir anayasa yapacaksanız, iç barıştan bahsediyorsunuz.
Ve Tülay Hatimoğulları, DEM Partili milletvekilleri, D B P eş genel başkanları Çiğdem Kılıçgün Uçar,
Kars Milletvekili.